Sıfırdan Marmara serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hızlı bir giriş yapacağım. Şöyle bir 15 tane bambu derisi var elimizde. Kuyumcuda mı basılıyordu bunlar? Nerede basılıyordu ya falan.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Neyse bunlar şimdi hepsi artı 0 artı 1 falan. Ben bunları bir artı 6'ya atayım. Birinciyi siz de deneyelim. Gerisini artı 6'ya attığımda görüşürüz o zaman. Şimdi böyle hızlı bir artı 3'e geçirdik. Artı 4'e geçer mi? Geçti. 5 6 yaptık mı tamamdır. 5. Bu da 6 oluyor mu? Al işte bunu çok yapıyor. Neyse hepsini bir deneyeyim öyle geleyim ben. Oh. Yarısını yaktık. %50 geçirdik diyebiliriz. %50 de buradan gelse herhalde şey yaparız ya. Elde ederiz bir tane artı 9. Yandı. Şimdi hepsini yakacaksın değil mi? Bir geçti. Tamam. Şöyle 2 de yandı. Bu da yandı. Bu da geçti. Bir tane daha basabiliyor muyuz? Nesne kalmadı. O zaman şu 7'leri 8'e deneyeyim. Diğerlerini tekrar deneyeceğim ben. Hadi 8 misin? Yandı. Bu da 8'de yanacak. İzleyin şimdi. Bu da yandı. Aşırt. Ben bir 4 tane kaplan postu alıp geleyim. Yok abi, kaplan postu da onlu onlu var. Onlu onlu da hiç harcayamam şimdi bunlar için. Ulan basması daha pahalı. Ben bunu da alayım. Bak şimdi. Şöyle bir kumar yapalım. 10 M daha yatıracağım buraya. Bir tane etti mi? Şimdi üçüncüyü alıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Aynen. Şimdi kaplan postunu da alıyorum. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Şunun bir de 9'una bakalım ya. Dur bakayım. 9'unun parası neymiş? Kurtaracak mı? 40 M. 40 M ediyor. İyi. Kurtarır. Geçerse. Bu 4 taneden bir tane 9 alsam hepsini kurtarır. Şimdi kuyumcumuzun önüne tekrar geldik. Bir denemeye başlıyoruz hemen. Çatır çatır artılarımızı bir yakalım gidelim ya. 1 de 0. İyi bari bir tane. Şu üçünü de alırsak belki bir tane 9 alabiliriz. Bu da yandı. Çatır çatır yakıyor ayakkabıları bu arada. Başka kuyumcu mu yok lan memlekette? Şu yan tarafa bakayım. Sen nesin? Silah ustası. Kaldık senin eline, insafına. Yapma gözünü sevdiğim, yapma. Oh. 2. Bari bir geç ya, bir geç. 8. Sen de geç. Tık. 9'a geçtin geçtin, beni kurtarırsın. Geçtin mi? Allah cezanı vermiyor. Hep zarar, hep zarar. Bu tarz zararlarda sakin kalmak çok önemli arkadaşlar. Yok arkadaş, ben bir daha bunu basmayı denemem. Siz de git. İstemiyorum sizi de. Defol. Hep zarar ya. Neyse, hazır şurada sakin bir yer bulmuşuz. Şu bekçimizin önüne bir geçelim. Rutin okuma. At evcilleştirme başarısız. Dönüşüm. Deneyimsizken okuyamaz mıyım?
Oha, XP kasayım geleyim ben. O kamera hep burada ya. Aklım oraya takılıyor. Oğlum yaratık keserken şiş düşürdüm lan. 7 ortalama. Bu çöp bu. At çöpe. XP kasayım dedim, ona da bu çıktı. Kardeşim benim be. Sülaleniz dağcı değil mi sizin? Yebi. Hadi balık botu geliyor bir tane daha. Yebi piyasası batacak birazdan. <laughs> Evet. Tecrübemizi topladık. Şöyle bir hava kılıcını bastık. Bu da yandı. Dönüşümü de bastık. O da neredeyse bitti. Sanzi'yi bastık. O da yandı. Sanzi'yi biz bir kere bile geçiremedik ya. Nerede o? Baksana abi, belki var ya 6-7 tane okudum yani. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Her gün kâr edemiyoruz. Şimdi yakında bir balıkçılık etkinliğimiz var. Şu kader kılıcını artık NPC'ye verelim. Şöyle gitsin. 30 level silahına geçelim. Zaten balıkçılıktan sonra 61'e doğru yavaş yavaş yürüyeceğim için genç kahramanlar için silahlar diyorum. Şuradan bir karar alıyorum. Karar aldım, evet.
Ne kadar komik.
Hani espri, anladınız mı? Bence komik. Neyse, buradan birazcık daha ikinci köy farmına giderim. Biraz da ikinci köy farmı. Kafama tüküreyim. Benim burada ticaret olmayan kutsama kağıdım vardı ya. Keşke 9-10'la deneseydim ya. Başka YouTuber'ların buralar 3 sayfa, 5 sayfa, 10 sayfa dolu oluyor. Hani benim artı 9 runiyim.
Bir dakika. Buyurun. Evet. Bu olur tamam. Hadi Allah ne muradın varsa ver. Ne bakıyorsun lan? Hadi hadi.
Arkadaşlar bir çark çevirdim. Işınlanma yüzüğü geldi. Bir tane daha çevireceğim. Bir tane daha çevireceğim. Bakalım belki yüzük atar. Belli mi olur? Bir tane daha çevirdim. Şu 30 günlük mini yengeç gelir mi ya? Satarız. Gelecek mi? Geliyor galiba. Geliyor mu? Geliyor. Geldi. Bir tane daha dönecek. Şimdi öpecek Fortuna. Vallahi geldi. Mini yengeç savaş kutusu. 1500 EP 15 buz. Bunu satarız herhalde. Bu para eder.
Amına koyayım.
<laughs> Son şans.
Amına koyayım.
Son demler. Bir lollipop versene. Ya da kutsama ver. Kutsama. Şu kutsamayı versene. Allah aşkına bir kutsama ver, beni buradan gönder mutluca. Tamam, bu tırt ben daha çevirmiyorum. Kalsın abi. Bu arada 15 buz çok iyi.
İki tane anahtar yaptım lan. Acaba yükseltsem mi?
Çok iyi bu arada. Bu arada çok iyi set bonusu yapmak isteyenlere satacağım ben bunu. Arkadaşlar şöyle 28 tane taş veriyoruz. Allah kahretsin, kaçırdık. 10M'den. Yalnız şu 10M'i alıp benim diğer çara verir misin ya? Diğer çarda kalsın. Ticarete devam. Arkadaşlar şimdi bu şekilde pazarımı kuruyorum. Yaklaşık 1,5-2 won. 2 won kadar bir para da burası getirecek. 30M zaten üstümüzde vardı. Hayırlı bereketli bol kazançlar diyelim. Hemen kendi çarımıza bir dönelim. Şurada bir dolunay var. Onu basacağım. Şu güçlü bedenleri ne kadardan alacaksın Batuhan? Öfkeyle takaslamam. Öfkeyle işime gelmiyor. 5M ver senin olsun.
Aa!
Tuzağın böylesi şeytana bile şapka çıkarttı.
Ne kadar ki?
Bir eve buluyorum lan.
4M'den sattım geçen.
Bir eve buluyorum.
4M'den sattım geçen.
Bir eve buluyorum.
Peki. Pazara koyarım. Şöyle bir at görevimizi alalım. Binicilik öğrenmek istiyorum. Neye basalım? Oyun görevlerinde miydi? Evet. Binicilik eğitimi 1. Hadi gidelim.
Evet, oyunla olan işimizi şöylece bitirdik. Şuraya gelelim. İnşallah tek atar da bir daha uğraşmam ya lütfen. Şükür. Buna da tek attık. Şimdi sen bir defol git lan. Bugünkü etkinlikler güzel. O yüzden etkinliklere katılmamız lazım. Bu ateşli ok beceri kitabı satılır ama hiç uğraşmak istemiyorum. Rutin okuma için, rutin okuma için öncelikle bir depoma gideceğim. Alacaklarımı alayım geleyim. <clears throat> Rutin olarak okumalara başlayalım. Şu yansın bir. Okumuyor. Hava kılıcını da okumadı. Çalışmadı. Ork dişi geçsin bari. Evet, 5 tane ork dişi kaldı. Bari en azından bunu başardık ya. Bari en azından bunu başardık. Arttırma etkinliği varmış. Ben de biraz katılayım dedim. Neden olmasın dedim. Şöyle palamızı da aldık ya, 30 level palasını. Hasarımız da arttı. Şurada bir metin daha var. O yüzden yeşil iksiri basarım. Hiç acımam. Hızlı hızlı yapmamız lazım zaten. Ne kadar katılabilirsek o kadar iyi. Arttırma efsun önemli. Çünkü şuradaki tılsım artık bir şeyler yapalım istiyorum yani. Şöyle bir bakıyorum. ETP, BK neymiş? Zehirli bulut satarız. Evet, efsun arttırma bir şey göremiyorum. Şu taşları da toplayayım. Hemen direkt diğer metine geçeyim ben. Evet, bu metinden çıkanlarda şöyle büyü bozma taşımız var. Beceri kitabı falan var mı? Bir tane de beceri kitabı var. Ok yağmuru, çöp ama olsun. Para paradır. Az çok demeyeceğiz. Bundan sonraki keseceğim efektle böyle pıt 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 uh uh yapıyor böyle. O sesi koyacağım. Öyle göstereceğim metinleri. Şöyle bunu da göstereyim. Ejderha yardımı ve arttırma kağıdını bulduk. Hemen şöyle atıyorum. 4 efsun oluyorsun. Beni yormuyorsun dedim ama yoruyor. Şöyle bir tane daha çıktı. Biraz biriktirelim öyle atalım ya. Oo, bir dakika, başkasına atmış şeyleri. Onları da bekleyeceğim mecburen. Yapacak bir şey yok. Biz de şunları beklerken bir dönüşüm okuyalım. Dönüşüm de geçti. 8 oldu. Dönüşüm çok güzel geçiyor bu arada. Yakında ileri dönüşüme geçeriz. Bir 4-5 tane daha metin kestim. Göstermedim ama.
Ne haber?
Yani şu an çıkmıyor.
AMK ben
Metin kırmaktan ciğerim soldu ama düşmüyor. Evet, şöyle bir beceri kitabını görelim. Şu sanırım ejderha yardımı, ok yağmuru. Ha, ikinci sayfaya gelmiş. Suikast. Ya bekleyecektim de bekleyemeyeceğim ya. 4 olsun da beni de ümitlendirmesin artık diyeceğim. O da olmuyor. Sinir oldum bak ha. Şükürler olsun ki bir tane daha düştü. Artık geç ne olursun ya. Diğer hiçbir şeye bakmadan şunu bir atayım geçsin artık. Şükür 4 efsun oldu. Bunu hemen bir 5 efsuna atalım. Beceri kitabı da hava BK çıksa ne güzel olur. Kırmızı kurt ruhu. Buna da bereket versin diyelim. Şimdi gidelim hemen şunu bir 5 efsun yapalım. Metin falan kırmayacağım. Vallahi zaten son 10 dakika kaldı. Ondan kasıyordum hızlı hızlı bitireyim diye. Onu da bitirdik. Şimdi 5 efsun yapalım. Bir efsun eventinde görüşeceğiz. 4 tane kutsama kürem var herhalde geçer artık. 1 yalmalı. 2 oldu. Evet. Zodyak canavarlarına karşı yüzde güçlü 10. Yüzde güçlü 10 yalnız. <laughs> Şöyle GB'ye ve Dolunay'da düşürmüştük ya. Onları da basayım. Bunları da burada yakalım da rahatlayayım. Evet şöyle 1 2 6'ya geçerse 7'den sonra lonca demircisine götürürüm. Galiba geçecek. Yandı. <laughs> Maşallah dediğim 10 saniye yaşamıyor. Hemen şöyle bir 3 efsunlu dolunayımız var. Onu da şöyle 1 2 3 7'ye geç bu. Bu 7'ye geçecek. 7'ye geçmezse şey yapmam. Yandı. Başka da olmuyor zaten. Şunları da depoya atayım, bir temizleyeyim envanteri, geleyim. Şöyle bir deneyeyim dedim. Eldiveni takmadım. Muhtemelen o yüzden düşmedi. Ruh vuruşu beceri kitabı gelmiş. Bir tık modum mu düşük benim ya? Vallahi bir tık modum düşük ha. Niye biliyor musun? Son videolarım izlenmiyor bak. Birinci video oldu 800-900 izlenme. İkinci video 200, üçüncüsü 50-60. Like atmıyorsunuz, abone atmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Ondan sonra izlenmiyoruz. Benim de moralim eksiye düşüyor. Ya bir like atın, bir şey yapın. Bir kere heveslendirdiniz beni şimdi ya. Şöyle altın anahtar, geyik boynuzlu yay düşürdük. Oo, 4 efsun gelmiş. 18 ortalama. Bunu bir deneriz ya, belli olmaz. Bayağıdır cebelleşiyorum. Metin bulamıyorum. Bilmem neler oluyor. Aksilikler çıkıyor derken bir tane daha düşürme şansına nail olabildik. Şöyle bir efsunlayı alalım. Hepsini göstermedim ama bununla beraber 5 tane oldu elimizde. Ben dayanamıyorum abi. Etkinlik sonuna kadar bekleyecektim ama gerçekten içim içimi yiyor. Attım şöyle bir toprak 20, böcek 20. Şunlar bir tam olsa 25 toprak 30 böcek olsa fiyat uçmuştu. Yarı 5 gelmiş. Bir işe yaramaz. Hepsi kırık. Mesela o 3 efsun tam gelseydi felaket para edecek bir şey olurdu benim gözümde. Çöl 20, düşüş, böcek 15. Evet. Doğru düzgün yine bir şey yok. Abi böcek 15. Bari 20 ver. Bu ne kadar iğrenç ya. Harbiden çok iğrenç. Neyse biraz daha düşürmeyi deneyeceğim artık. Şimdi bir tane de kuzenim atıyor. Efsun. Bir bakalım gelecek mi bir şeyler.
Hazır mısın bak? Atıyorum.
He.
Uga buga uga buga gel gel gel. Bay bay.
Dolandırıldım. Lan getir lan.
Versene. <laughs> Görüşürüz.
Zortan dolandırıcıdır. <laughs> Ticaret yapmayınız. Aa, double fuck.
Görüşürüz.
Versene bana. Oh. Oh, ben aldım.
Eyvallah.
O yerden 600 tane alp gülü buldum. Batuhan getir şu kuşağı, vallahi ebene atlarım. Ver şunu ya, ver.
30 böcek al.
Şimdi ben simyaları üste attım attım attım. Şuradan bir şeyimiz var. Geldi mi? Gelmedi. Allah kahretsin. Zaten hep böyle olur. Şimdi ben son pazarımı şu şekilde kuruyorum. Satışımız 115 M'de kaldı. Sabah balıkçılık var. Oraya katılacağım artık. Bugünlük bu kadar olsun. Ben uyumaya gidecektim. Arkadaş iki tane cadı buldu. Biri senin biri benim olsun dedi. Adam kesti kanka. Sağlık olsun. Şimdi ben buradan bir kavrama taşı bilmem ne falan. Şu kolye çok güzel para edecek. Bunları bir alalım.
Kan taşını alalım. Hız taşı güzel para eder. Kurnazlık, suradan. Ve hepsi güzel para ediyor bu arada. Ya ben yatmadan önce bakayım dedim şu cennet kolye ne kadar ediyormuş ya. Hani bir şeyler yapayım dedim. Bir sürü yere artı 7 cennet küpü atmışlar. Biz burayı bir artı 9'a deneriz. Bir tane geçerse 10 numara olur. Teşekkür ederim diyelim. Şöyle arkadaş da bizi takip etmiş. Sağ olsun abonemiz olmuş. Bir tane daha kolye vereceğim dedi. Ufak da olsa bir katkım olsun dedi. Böyle ufak ufak şeyleri kabul edebilirim. Valla arkadaş çağırdı dedi, katkım olsun dedi. Bu şekilde bir yardımda bulundu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık diyelim. Valla gerçekten çok sağ ol. İhtiyacım vardı pelerine falan. Bunları çok iyi değerlendireceğime emin olabilirsin. Teşekkür ederim. <laughs> Böyle donate alınca bir tuhaf geliyor bana ya. Ama olsun. Gerçekten böyle hiç beklemezdim bana böyle oyundan işte YouTube için gelir olarak kullanırsın falan. Hiç beklemezdim yani, şaşırdım. Arkadaşlar şöyle geldik bizim kuyumcunun önüne. İnşallah şöyle bir iki tane artı 9 alırız da güzel bir para bırakır bize. Şöyle bir deniyorum. En güzel totem totemsizliktir diyerek. Birinci artı 8. İkinci artı 8. Üçüncüsü yandı. Lak giriyor. Dördüncü artı 8. Beşincisi yandı. Lan ne oluyor ya? Yeterli malzeme mi yok? Anlamadım ya. Var. Yok mu? Bitti mi? 2, 4, 6, 8, 10. Tabii şeytan hatırası almamız lazım. Ben bir daha bir toplayayım geleyim o zaman. Yapacak bir şey yok. 2, 4, 6 tane daha lazımmış. Şimdi malzemeleri tamamladım. Tekrar geldim. İnşallah bu hızımızı bozmamış olur da şöyle çatır çatır kalan 3 taneyi de basarız artı 8'e. Bir tane artı 9 alsak bereket versin. Ya bir tane diyorum pardon. 2 tane lazım. Kar için 2 tane lazım. Oo, bir tane daha geç. Bir tane daha geç, yanacak değil mi? Evet. Şimdi buradan 2 tane artı 9 alırsak kar abi burası. Yandı 1. Hadi bakalım. Sıçtı Cafer bez getir. Aa, bir tane geldi. Bir tane daha gelir mi lan? Lütfen hadi. İkinci geldi. Üçüncü gelir mi? Şuradan iki taneden birini geçsek %50 şansla. Üçüncü geldi. Şaka yapıyorsun. Akşam akşam güzel pazar. Aa, ne yok? Elimde ne yok? Buz topu. Bak işte o olsaydı o da geçecekti. O da geçecekti. Olmadığı için geçmeyecek ama yine de alıp geleceğim biliyor musunuz? Deneyelim. Ya arkadaş şöyle bir beyit pazar olabilir mi ya? Yapmayın bunu, gözünü seveyim ya. Piyasayı öldürmeye çalışıyorlar falan filan. Ama buz topu da felaket pahalı şimdi. Bir tanecik buz topu yok diye onu artı 8 mi satacağız yani? Sağlık olsun ya. Buna da kar. Bu da olur yani. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil yani. Buna da okeyiz. Akşam akşam 150 em kar. Şimdi bugünlük bu kadar olsun. Saat 11.30 yoruldum. Efsun getirmeyi denedik. Yapamadık. Yarın artık karını elde ederiz. Arkadaşlar saat şu anda 4.30. Balıkçılık etkinliği var. Ben mesaideydim maalesef ki. Tam vaktinde yetişemedim ama elimden geldiğince katılmaya çalışacağım. Bakalım bizi nerelere götürecek balıkçılık etkinliği. İnşallah güzel bir şeyler elde ederiz. Arkadaşlar.
Şöyle küçük açımları ben açıyorum. Daha çok işime geliyor. Bak cesaret pelerini çıktı 20 tane. Bereket versin. Bir tanesinden zen çıkmıştı. Böyle böyle devam ediyorum. Yani küçük açımları açacağım. Şu ortayı da vereyim ticaretle. Hemen devamında sonucu göstereceğim. Arkadaşlar pazara aktarmadan önce şöyle bir göstereyim. Bu kadar bayağı bir açım maçım bir şeyler yaptık. Şimdi bunları şamanıma aktaracağım. Pazara koyacağım. Pazar bakalım bize ne getirecek bilmiyorum ama artık herhalde yakutumuzu alacağız. O konuda hemfikiriz yani, sorun yok. <laughs> Şu şekilde köye 3 tane pet atmışlar. Bunları ben bir açayım. İsimleri Deli Pop. Her zamanki gibi Deli Pop. Haydo. Haydo ve Alt Tab olsun adı. Alt Tab. Evet, bu 3 yavrumuzdan bakalım güzel bir şey elde edecek miyiz? Gidelim hemen hiç bakmadan şuradan. 1, 2 ve 3 diyorum. Marketi daha kapatmadan şöyle bir bakalım. 1, 4, 2, 0 ama günü çok az. Şimdi bir de 2 skill bu. Buna bir bakalım öncelikle. Evet. Pet tipi 4. Bu tırt. 2002 10 günlük. Bu belki ama bize defans da lazım. Bu da 4. Evet. Şimdi şuraya gelelim. 1.5 1.9 günü de 7 günlük. 2 skill. Bu çok güzele benziyor. Alt tab. Alt tab sen tip 6 çıkarsan bu da 3 zaten. Yani tip 6 çıksaydı dişimi kırardım. Çıkmaz. Bizim şansımız yok pet konusunda. Nesiye yapıştıracağım artık. Alacağım 15-20 tane Nesi, oraya yürüyeceğim yani. Az önce aklıma geldi bak şimdi. Sürekli şeyle olmuyor. Videoya girmeden ben şey açmıştım. Kamerada biraz yamuk mu duruyor? Ha şöyle duruyor. Şimdi 3 tane gümüş okey açtım. Gümüş okeyden şu şekilde bize 2 tane safirimiz oldu. Bunları hemen üste atalım. Geçerse buradan da temizinden bir 80-90 M alırız. En güzel totem totemsizliktir arkadaşlar. Beklemeyin, vurun. Ve yakın. Zaten başka bir şey yapamazsınız. Ne yapacaksınız? Boş ver. Tamam, bu olmadı sayın. Totem motem yaparsınız siz. Gerçekten çok zorlandım ama yani sonunda çözdüm. Koyar koymaz da satılmaya başlandı. Bunları neden bu fiyattan sattığımı birazdan göstereceğim. Yani daha öncekileri de ucuza sattım. Şunu da şöyle bir ufak düzeltiyorum. Şu sebepten dolayı sattım arkadaşlar. Artık çok yaklaşmıştık ve bunun için uğraşıyorduk. Şöylece efsanevi yakutumuzu STR Ortsav olarak aldık. Bayağıdır bayağıdır bunun için uğraşıyoruz. Yani şu an sevindim. İyi oldu. Artısını bastıktan sonra herhalde güzel olacak diye düşünüyorum. Daha sonra artı 4'e basar takarız. Zaten başarılı oluyor garanti şekilde. Şu anda 105 STR veriyor. Sanırım 150 STR, 100 savunma verecek bize. Yani Allah daha iyilerini nasip etsin. Şimdilik bu şekilde bir başlayalım. Şu şekilde bugünün hemen ork dişini verelim. Beceri kitapları kaldı mı elimizde bilmiyorum. Belki beceri kitabı almak zorunda kalırız. Çürümüş dedi. At görevine gidelim. Bir de beceri kitabı kontrol edelim sizlerle. Ya yok arkadaş. Satılmıyor. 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 Ne satılmıyor?
Elimizdeki itemler. Şimdi bunları da satacağım. Hepsinden kurtulacağım. Hepsini kuracağım. Envanterim full dolu. Bunların hepsinden kurtarmam lazım kendimi. Zen, men ne varsa satacağım. Ben pazarımı son kez şu şekilde güncelliyorum. Bakalım artık neler satılır neler satılmaz bilmiyorum. 63 M para bıraktım. Şimdi simyacılıkta bir daha bir gözükelim. Evet, simyacının yanına geldik. Şöyle fasulyeyle geçti mi lan? Ne oldu? Basabildik mi? Ha, başarılı artı 2. Yanma lütfen. Başarılı. Pembeyle vuracağım direkt. Sen de başarılı ol. Artı 4. Bir tane mavi elimizde kaldı. 17-18 M'de o yapar. Şöylece bir hayırlı olsun diyelim mi şunun için? Şöyle bir tak dedik geçtik. Ah, rahatladım. <laughs> İşin şakası bir yana hayırlı uğurlu olsun hesabımız için. Güzel olduğunu düşünüyorum bunun. Bayağı bizi taşıyacaktır. Şöylece bir bakalım. 350 defansa kadar alacak bizi. STR'mizi güzel arttırıyor. Şöyle bir tekrar bakalım. Şöyle yaktığımızda ne yapıyor bunu? Evet, 780'e kadar dayandırıyor STR'mizi. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Kalan parayla bir tane bir hava BK alayım. Bugün kalmamış elimizde. Bir hava BK alıp gelelim. Şöyle at görevimize de girelim. Şurada çıkardığım hız iksiri vardı. Bunları ben ilelebet saklıyorum genelde ama çikolata eventi falan gelir yakında. Sevgililer gününde falan. Bir kanal değiştireyim ben ya. Çok kasıyor. Kanal değiştirip geleyim, at görevini alayım. Şöyle binicilik öğrenmek istiyorum dedim. Oyun görevlerine geldim. Binici eğitimi dedim. Git bakalım dedim. Şuna bir gidelim hemen. Halledelim artık. Bu da bir aradan çıksın. Ne oluyor ya? Ama daha düşmüştür şu anda.
Bu eventi seviyorum.
Ah. Olabilecek en saçma sapan senaryo oluyor işte. Böyle oldu mu ben nefret ediyorum arkadaş. Ah.
Ne oldu?
Oyundan attığı için binicilik eğitim başarısız dedi. Şaka mı abi bu? Ya dalga geçiyor gerçekten ya. Bırak Allah aşkına ya. Allah aşkına oyunun hatası yüzünden başımıza gelene bak ya. Neyse, canımızı sıkmıyoruz. At bir şekilde hallolur. Geri git lan lavuk. Şimdi biz burada yapacağımız şeyi yapalım. Hava kılıcı bu sefer başarılı olsun. Lütfen. Bedenim çiğ ile dolu. Bunu da okumuyor. Peki. Bu videoluk bu kadar olsun. Canımı fazla sıkmayacağım.
İzlenmeler giderek düşüyor mu artıyor mu belli değil. Bir like atıp bir yorum atın aşağıya. Bir kalp koyayım ben de size. Bütün yorumları okuyorum. Bir şeyler yapıyorum. Zaten çok gelmiyor yorum. O yüzden bana bir destek olun ki ben de şevke geleyim. Daha böyle hızlı içerik üreteyim. Allah razı olsun, görüşürük.